Bakın bugün onur günüdür. Bugün haysiyet günüdür. Partiniz ne olursa olsun, inancınız ne olursa olsun bu irade gaspına karşı durun. Eğer güvenlik güçleri buraya gelenler, size sesleniyorum. Bir toplu iğne ucu kadar Allah'a inancınız varsa, bu halkın iradesine inancınız varsa, bu kutsal günde gelip bu Ağrı halkının iradesini gasp etmeyin. Siz kimsiniz ya?
Hiçbir tane Ağrılı şu an oy kullanmamış.
Ayıp ayıp, sizin içinize siniyor mu? Ben size bir şey demiyorum. Bu insanların isyanı da bu. Ayıp be! Hırsız, hırsız var. Hırsız var bu kentte. Hırsız var arkadaşlar ya. Bunları hızlı bir şekilde bütün Türkiye kamuoyuna. Bakın Ağrı'dayız. Ey Türkiye kamuoyu! Ey Türkiye kamuoyu! Günlerdir feryat ediyoruz size. Ağrı'da binlerce insan buraya getirildi ve şu anda Ağrılı seçmen yok. Ve Ağrı halkının iradesini gasp etmek istiyorlar. Ben ve arkadaşlarım günlerdir feryat ediyoruz. Bu kenti kuşatmak istiyorlar. Ama ne yazık ki Kürt coğrafyasının tümü bir İstanbul etmedi, bir Ankara etmedi. Herkes oraları konuştu. İktidarı ve muhalefetiyle hepiniz Kürt düşmanısınız. Hepiniz bu halka karşı günahınız var. Hepiniz halkın iradesini çalmak üzere konsensüsler sağladınız. Ve Ağrı halkına çağrımdır, Kürt halkına çağrımdır. İradenize sahip çıkın, sandıklara sahip çıkın. Buraya gelen, buraya gelen asker polis size çağrımdır. Bu şehri kuşattılar. Sizin bu şehirden hiçbir ilginiz, ilişkiniz yok. Niye geldiniz? Niye kuşatıyorsunuz?